E, halledemiyoruz biz bu meseleyi. Çocuklarımıza, kız çocuklarımıza, kadınlarımıza, genç kızlarımıza sahip çıkamıyoruz. Oysa beni annem böyle yetiştirmedi. Bunu samimiyetle söylüyorum. Hakikaten. Mesela benim iki tane oğlum var. Biri otuz iki yaşında, biri yirmi yedi yaşında. İlk andan, yani konuşmaya başladığımız ilk andan itibaren söylediğimiz şeydir. Asla, asla. Bırak şu sözle, şunda bunda, tavırla bile, gözle bile bir kabalık yapmayacaksın. Kız arkadaşına, sevgiline, eşine, kimse. Biz böyle büyüttük ama bazı annelerin yanından bazı adamlar çıktı ve beni erkekliğimden utanır hale getirdi. Artık galiba umutsuzlardan olmaya başlıyorum. İnşallah yanlış hissediyorumdur. Düzelelim, düzelelim. Kızlarımıza, narinlerimize lütfen, ama yalvarıyorum, sahip çıkalım. Lütfen özgürlük verelim onlara.